iki bin on iki yılının Sibirya soğuğunda patinaj zincirlerini aracı nasıl monte edeceğimizi göstereceğim. Ee, öncelikle çantamızdan patinaj zincirlerimizi çıkarıyoruz. Ee, iki takım bulunmakta, yani iki teker için e, patinaj zinciri poşet içerisinde bulunmakta. Çantamızdan çıkardığımız zinciri e, bu şekilde yere seriyoruz. Fark ettiyseniz aracımızı hiçbir şekilde hareket ettirmemize gerek yok. E, iki parça gibi gözükmekte. Bu kısım e, sabit duran tekerleğin sağında ve solunda denk gelecek vaziyette olacak. Şu anda hızlı bir şekilde zincirimi geçirdim ve bu baklaları yere serdim. Daha sonra çelik halatımızın tutucusu klipsten geçirilecek. Bunu tekerin üzerinde yapacağız. Tekerin üzerinde bu işlemi gerçekleştirdikten sonra zincir baklalarımızın öncelikle en üstüne bir deneyelim. Tekerimizin ebatına göre bu baklalarda oynama yapabiliyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra aracımızın tekerleğinin şekline göre zincirimizi şekillendiriyoruz. Şu anda uzun geldi. Bu nedenle bir klips geriye takacağım. Elimizde eldiven olduğu için biraz zorlanıyoruz. Normalde çıplak elle yapsa ama kış günlerinde soğuk olduğu için, ki şu anda dehşet derecede kar yağıyor. Bundan etkilenmemek için evet. Klipsimizin olduğu bölgeden küçük zincirimizi geçiriyoruz ve kilitleyeceğiz. Çekiyoruz ve kilitleyeceğiz. Şu an kilitlendi. Daha sonra isterseniz bu halkaya ileriki aşamalarda ve diğer e, tekerlekler, tekerlek ebatlarında bunu halka içerisinden geçirerek bir geriye veyahut da bir ileriye takabilirsiniz. Şu anda uygun durumda. Aracımızı bir kullanalım, bir deneyelim.
Allah'a ısmarladık. Oh be, gidebileceğiz artık, zincirlerimizi taktık.
Tekere göster abi, tekeri göster. <laughs> Tamam abi, fazla gitme. <laughs>